Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. FEMM eğitim videolarımızın ilk iki videosunda FEMM'in kurulumunu yapıp FEMM'in arayüzünü incelemiştik. Bugün geçen ders öğrendiğimiz komutları bir örnek üzerinden pekiştireceğiz. Sağ alt köşede gördüğünüz örneği bugün dersimizde beraber çizeceğiz. Öncelikle arama çubuğuna FEMM yazıyoruz. Geldi, bu arayüzü artık tanıyoruz. File dedim, new diyorduk. Evet, buradan problemimiz, yeni bir problemimizin türünü seçiyorduk. Elektrostatik üzerinden gideceğiz bugün. Tamam dedim. Bu şekli çizmemizin sebebi bu şekil üzerinden havanın ve suyun delinme gerilimini inceleyeceğiz. Tabi bugün öncelikle bu şekli çizeceğiz beraber. İlk önce sayfamızı açtığımız zaman ne yapıyorduk? Problem. Burada uzunluk birimini milimetre yapıyordum ve tamam diyordum. Şimdi geldik sağ alt köşedeki şeklimizi çizmeye. Önce ne yapmamız gerekiyor? Şeklin köşe noktalarını koymamız gerekiyor. Bunun için zaten komutun üzerindeydik. Daha sonra klavyeden tab'a basıyorduk ve karşımıza X ve Y koordinat geliyordu. Buradan sıfıra sıfır olarak koordinatlarımı girdim ve tamam dedim. Şu an göremiyorduk. Bir tık küçülttüğümde bu görünür hale geliyordu. Devam edelim. Bunun üzerinde de bir nokta belirtiyor. Bu da sıfıra sekiz noktam olsun. Bunları tamamen kafamdan giriyorum. Yani farklı sayılar da girebilirsiniz. Göz kararı olarak bu şekilde olmasını istedim. Daha sonra bu iki noktanın karşısında da birer nokta var. Sol taraflarında. Tab'a bastım. Ee, burası eğer sıfır noktasıysa burası eksi bir nokta olması gerekiyor. Ne olsun? İşte eksi ikiye sıfır noktası olsun. Tamam dedim. Tam karşısında eksi ikiye sıfır noktasını şey yaptı. Bunu işte eksi bire sıfır falan da yapabilirdiniz ya da aralarda sayılar da yazabilirdiniz. Bu fark etmez. Devam ediyorum. Eksi ikiye üst noktası da ne? sekiz. Daha sonra bunları birleştirmek için çizgi birleştir komutumuza geldik. Üzerlerine tıkladığımız zaman otomatik olarak kendi birleştiriyordu. Zaten üzerine tıkladığımızda otomatik kırmızı yanıyor. Evet, bu kısmı tamamladık. Daha sonra bunun üzerinde iki tane daha nokta var ve karşısındaki noktalarla birleşiyor. Tekrar nokta komutuma geldim. Klavyeden tab'a bastım. Burası eksi iki noktamda. Evet, eksi ikiye Ee, bir noktası olsun. Burası olsun. Mesela eksi ikiye yukarısı da sekizdi. Bir aşağısını alalım. yedi noktası olsun. Bunları kafamdan dediğim gibi farazi olarak giriyorum. Şimdi klavyeden tekrar taba bastım. Bu sefer bunların karşısında iki nokta belirleyeceğim. Bunlarda ne olsun? Eksi dörde yukarısı bir noktasıydı. Tam karşısına geldi. Tekrar eksi dörde yukarısı da yedi noktasıydı. Evet, şimdi bunları da çizgi birleştir komutuna gelip hızlıca birleştiriyorum. Evet, tamam. Bu birleştirmeyi de tamamladım. Şimdi bunun üzerinde iki tane noktamız var. Tekrar nokta komutuna geldim. Tab'a bastım. Ee, neydi? Eksi dörde birdi. Artık iki olsun. Tekrar tab'a bastım. Eksi dörde bu sefer de yedi idi. Burası da altı noktası olsun. Tamam dedim. Evet, e, şimdi klavyeden tekrar tab'a bastım. Bunların karşısına da iki nokta yerleştireceğim. Bu noktalarda eksi altıya bu nokta neydi? iki noktasıydı. iki. Evet. Üstüne de eksi altıya altı noktası. Hemen hızlıca bunları da birleştireyim. Birleştirme komutuna geldim. Evet. Gördüğünüz üzere şeklimizin sol tarafını tamamladık. Bunu şöyle bir tık küçülteyim. Evet, şu an daha görünür bir şekilde. Şimdi ne görüyorsunuz? E, kla-, e, resmin sağ tarafı sol tarafının e, aynada yansıtılmış hali. Biz bunu geçen ders elimizde bir şekil olmadığı için görememiştik. Bunu şuradaki aynalama komutumuzla direktmen buraya çizmemize gerek olmadan yansıtabileceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Önce bu şekli seçmemiz gerekiyor. Şekli seçmek için şu iki komutu kullanıyoruz. Dairesel bir şey için bunu, e, dikdörtgen bir şekil için bunu. Ben bunu seçeceğim bugün. Evet, gördüğünüz gibi şekil şu an seçildi. Daha sonra neye tıklıyorum? Benim aynalama komutuma tıklıyorum. Tıkladım. Bana aynalama yapacağım noktaları seçmemi istiyor. Şimdi burası sıfıra sıfırdı. Karşısı ne olabilir? bire sıfır noktası ve bunun üst noktasını da seçmem gerekiyor. Burası da ne? bire sekiz noktası. bire sıfır ve bire sekize göre şeklimi aynaladım. Bakalım, evet, tam karşısına geldi. Şimdi şeklimin dışını da kapalı bir kutu içerisine almam gerekiyor. Bunun için şu üst noktalara da birer nokta koyacağım. Tekrar klavyeden önce noktaya geldim. Klavyeden taba bastım. Evet. Bu nokta eksi altı noktasıydı. Eksi altı. Üst noktam sekizdi. iki birim üstte olsun. on olsun.
iki birim de aşağıya geleyim. Eksi altıya. Bu nokta sıfır noktasıydı. iki birim aşağısı. Evet. Bunları da hemen birleştirme komutuyla birleştirelim. Tekrar noktaya geldim. Tab'a bastım. Şimdi buradaki noktamızı hesaplayalım. Şimdi burası sıfıra sıfır noktasıydı. Ben bunu bire sıfıra göre aynaladım. Yani burası artık iki noktam. dört, altı, sekiz. Demek ki burası sekiz noktasıymış. X koordinatım sekiz. Y koordinatım eksi iki. Tekrar X koordinatım sekiz. Y koordinatım on. Gördüğünüz üzere tam karşılarına geldi. Şimdi hızlıca bunları da birleştiriyorum. Sizin çizdiğiniz şeklin de ne için olursa olsun etrafının kapalı olması önemli. Ee, şeklimiz bu kadar. Geçen ders gördüğümüz komutların hepsini burada gördük. Şuradaki komutları şey yapmadım ama siz bunları da yapabilirsiniz. İşte sağa kaydır, sola kaydır, yukarı aşağı vesaire. İşte yanına zoom yap falan. Bunları görebilirsiniz. Bu komutları ekstra olarak bugün neyi gördük? Bir şekli seçmeyi, yani dairesel ya da dikdörtgen şeklinde ya da aynalamayı gördük. Bu buton zaten geri al butonumuzdu. Bu da silmemize yarıyordu. Bunları gördük bugün. Normalde bu derste buralara madde tanımlayacaktım ama videonun çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden bunu bir dahaki dersimizde yapacağız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.